Her yıl yaptığımız bir periyodik kontrollerimiz var. Bizim bütün müzelerimizi kapsayan aslında. Şu anda Zeugma Mozaik Müzesi'nde bulunuyoruz ve buradaki mozaiklerin, tavan mozaiklerinin kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Bu çalışma sırasında hem sağlamlaştırma hem temizlik çalışmaları da bunun devamında gelen işlemler. Şu anda üzerinde çalıştığımız mozaiğimiz Poseidon Villası'na ait Poseidon mozaiği ve bu bir peristilli yapının içinde bulunuyor, bir havuz mozaiği aslında. Etrafında da duvar resimleriyle süslenmiş bir e, avlu e, ve burada da müzemizde de bu canlandırılmış. Buradaki mozaikte biz e, dediğim gibi periyodik kontrollerimizi gerçekleştirdik ve burada sağlamlaştırılması gereken e, bir takım tesseraları e, tespit ettik. Tesseralar mozaiği oluşturan küçük taşlara tessera diyoruz.
E, taş parçalarını. E, o yüzden buralarda önce bir sağlamlaştırma, temizlik çalışması yapıyoruz. Ardından sağlamlaştırma çalışmaları gerçekleştiriyoruz. E, belli e, kireç bağlayıcılı harçlarla bu tesseraları, yerinden çıkmış olan tesseraları tekrar yerine e, yerleştiriyoruz. Yılda üç kez biz, e, en az üç kez diyelim, biz e, periyodik kontrollerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Hani daha böyle acil müdahaleler gerektiği zaman da tabii ki daha e, hızlı müdahale ediyoruz eserlerimizin konservasyonuna yönelik olarak. Bir iklim koşullarından kaynaklı bozulmaları önlemeye çalışırız periyodik kontrollerimizi. Ancak burası kapalı bir ortam, şartları iyi olan bir müze müdürlüğü, müze. Buradaki bozulmalar, bizim rastladığımız bozulmalar daha çok e, ziyaretçi sirkülasyonundan oluşan bozulmalar, belki binanın hareketinden kaynaklanan bir takım bozulmalar olabiliyor. Bunlar e, tarihi eserlerimiz, kültür varlıklarımız e, tabii ki en e, as, azami e, hassasiyeti göstererek e, çalışıyoruz.
E, şu an Gaziantep Müze Müdürlüğümüze bağlı e, birimlerimizden, müzelerimizden biri olan Zeugma Mozaik Müzesi'ndeyiz. E, Zeugma Mozaik Müzemiz e, bilindiği üzere Zeugma Antik Kenti'ndeki e, kurtarma kazılarıyla, özellikle doksanlı yıllarda başlayan Birecik Barajı kurtarma kazılarıyla e, çıkan Zeugma Antik Kenti'ndeki villalarımıza ait e, çok önemli mozaikler, dünyada eşi benzeri olmayan unik mozaiklere sahip bir müze. Zeugma mozaiklerimizle ilgili e, Gaziantep Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı uzmanlarıyla, restoratörlerle beraber bizim senede en az üç defa mozaiklerimizle ilgili e, temizlik, belgeleme, tamamlama gibi çalışmalar yapıyoruz. Şu anda da bu çalışmaları görüyorsunuz. E, restoratörlerimizle beraber mozaiklerimizde çeşitli zamanla oluşan e, toz tarzı, atıyorum işte derzlerde kalkmalar falan oluşuyor. Bu çalışmaları yürütüyoruz. Hemen hemen bütün mozaik müzemizdeki mozaiklerimize ait e, yıl içerisinde üç defa e, çeşitli dönemlerde e, bunlarla ilgili bakım onarım e, temizlik çalışmaları yapıyoruz. iki bin on bir yılında açıldı bu müzemiz. Bu müzemiz de iki bin on bir yılından beri e, Zeugma Mozaik Müzesi'nde sergilenmekte. Bunları bir gelecek kuşaklara aktarabilmek için daha uzun vadede e, en sağlıklı bir, şey, bir şekilde bu mozaikleri e, aktarabilmek için bu çalışmaları yapmak zorundayız. Bakanlığımızın bilgileri dahilinde, e, kendi mevzuatlarımız içerisinde bu çalışmaları dönem dönem ihtiyaç duyulduğu anlarda birebir yapıyoruz.